Merhaba arkadaşlar, ben Masal Bayar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Masal Bayar. Bugün sizlerle oyuncakları toplayacağım. Annem bana oyuncaklarımı topladığımı söyledi. Hadi sana hadi toplayalım. Hadi toplayalım. Ama önce gözümüzü kapatmak gerekiyor.
Masal, bizi alır mısın? Masal, bizi alır mısın?
Tabii ki gözlerimiz...
Masalcığım, oradaki Barbie'ler sana bağırıyor sanki, bizi alır mısın diyorlar.
Tamam. Çocuklar nerede? Çünkü saçları evin içine giymesi koltuk uçacak. Yu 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 yu.
Aa, telefon mu çalıyor?
Evet, hemen bir bakayım. Şimdi bozuk sepetimizi böyle kenara koyabiliriz. Şimdi bebekleri koyalım. Bebek. Sonunda alalım önce bir sağlasın. Gel bakalım salonda da salla.
Oraya otur.
Bu şimdi kim dağıttı? Onu da ağzıma takalım. Ben kadar. O beni kim aldı? Kim topladı? O beni kim dağıttı? Kim topladı?
Masalcığım, şöyle yapmalıyız. Önce oyuncaklarını aşağı indirip o evin içindeki eşyaları düzeltmemiz gerekiyor, biliyor musun?
Evet.
Hadi başlayalım o halde.
Ben de yaptım. Şimdi bu böyle yaptım. Kamerayı yapacaksınız ve ben yapacağım.
O masa hangi odadaydı Masalcığım?
Şurada.
Evet, önce yatak odasını dizmelisin bence.
Bu böyle kaybetmeye misafir gelecek.
Kim gelecek misafir?
Anne makyaj yapmanıma gelecek. Olmuyor. Nasıl misafirler gelecek? Nasıl açacak böyle? Ha?
Masalcığım, sanki önce oradaki fincanı çıkarmalısın.
Yatak odasını yapayım. Anne kendi bakmayacağız. Ama önce böyle koymak lazım. Oy. Olmuyor kız. Bunu sonra yapalım. Sonunda da.
Masalcığım, yatak odasında kim yaşıyor?
Misafirler yaşıyor.
Ev sahibi kim?
Ev sahibi de ben. Oy. Neden? Hı.
Hangi Barbie'nin odası orası?
Bu bebeği kaldıralım, kutu kutuya koyayım belki.
Bebek odası mı orası?
Evet.
Tamam.
Hemen koyalım. Gel bakalım bebek odasına seni. Korkma. Sen dur. Hadi bakalım. Senin yatağın burası. Sen de böyle. Dur. Sonra buraya gel. Hoppa. Ayaklarını da sonra koy bakayım. Koltuğu yüksek burada. Bu koltuğlar nereye koy ait?
Nereye ait?
Bu olur mu? Mesela. Bu mesela nerede artıksa bunu da tabak koyalım. Sandalye ne demek ya? Bu tekmedin ufak. Alalım. Tekmedin ufası burası. Ay.
Çok mu yoruldun Masal?
Hı hı. Onları da buraya yapalım. Alo.
Alo. Kiminle görüşüyorum?
Bebek ağlıyor.
Hangi bebek ağlıyor? Alo Masal Hanım.
Ne?
Nasılsınız?
İyi ama bebek ağlıyor.
Evet, burada bebek ağlıyor. Ben bebeğimle size oturmaya gelebilir miyim misafirliğe?
Hı. Şimdi bebek ağlıyor. Alo.
Merhaba Masal.
Merhaba ama bebek ağlıyor bak.
Evet, ben bebekle ilgilenmek istiyorum. Sana çay içmeye gelebilir miyim?
Tabii ki burada masa var.
Evet, masada oturup birer çay içeriz. Peki bana hazırladığın bir kek, pasta gibi bir ikramlığın var mı? Çok acıktım da.
Tamam, masayı hazırladım.
Ne yaptın bana Masal?
Hemen pişiyor.
Ne pişireceksin?
Hemen yapacağız. Sipariş verebilir miyim size?
Tabii ki verebilirsiniz. Ne istiyorsunuz?
Parti yapmak için gözleri sağda doğru biz oturacağız sonra.
Pastadan istiyorsunuz.
Sonra oturmada odasını buraya koymak.
Çilekli turta mı istersiniz? Cheesecake mi istersiniz? Tiramisu mu istersiniz? Hangisinden?
Kivili.
Kivili pasta. Marketten istediğiniz bir şey var mı?
Var.
Ne istersiniz?
Böyle doyum yapıyoruz ya, bir de kazıklıyor.
Evet.
Alabilir miyim?
Neyli istiyorsunuz peki?
Kahverengili. Pembe.
Peki 5 dakika sonra siparişiniz hazır.
Tamam. Misafir geliyor. Hemen evimi toplamayayım.
Masalcığım.
Misafir geliyor.
Masalcığım, misafirin geliyormuş herhalde. Evi toparlayabildin mi?
Daha toparladım.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Var.
Yardım etmemi ister misin?
Değil mi?
Yardım etmemi ister misin?
Evet.
Peki, geliyorum hemen yardıma.
Bir arıyor. Alo.
Alo. Alo Masal.
Hayır, sen değil bu.
Tamam.
Alo.
Bu. Alo.
Bizim bütün kayısıda masa almak gerekiyor. Bu çok küçük de.
Gerçekten mi? Masanız küçük mü? Bence yeterli.
Tamam.
Paranız var mı peki?
Var.
Ne kadarınız var?
Bir tane.
İyi yaşayın. İyi yaşayın.
Bu.
Anladım, iyi yaşayın.
Tamam. Sonra bu anne olacak. Oğlu otursun. Kamerayı eline alsın.
Masal.
Efendim.
Sana yardıma geldim.
Tamam.
Nasıl yardım etmemi istersin?
Markete gidelim. Alışverişimizi sepet alalım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Galiba misafirin gelecekmiş. Pasta yaptın mı?
Ben markete gidiyorum. Ben evi topladım.
Bir dakika.
Ben markete gidiyorum. Eve giderken topla.
Masalcığım, senden bir şey rica edebilir miyim?
Hı hı.
Bana gelirken 1 kilo portakal alabilir misin?
Tabii ki. Olabilir.
Teşekkür ederim. Ha, unutmadan gelirse de süt rica edeceğim.
Süt.
Evet. Ah, ama bekle.
Tamam. Düdüt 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 düdüt
Of, bu sandalyelerin burada ne işi var? Masal da gerçekten galiba biraz odalarını çok dağıtmış.
Dur.
Of, gerçekten her şey çok karışmış burada. Ah, galiba çok ağır.
Geldim. Hemen.
Ha, hoş geldin Masal. Hoş geldin Masal. Ben de evi topluyordum. Sen istersen sofrayı hazırla. Ben de biraz evi toplayayım.
Tamam.
Çocuk odası. Yatak odası.
Hadi baktık sepete.
Balkon.
Çok güzel bir hotel ya.
Oturma odası.
Salon.
Ve mutfak.
Bak.
Of ya, gerçekten çok yoruldum. Masal da markete gitti. Ama ben gerçekten çok yoruldum. Çok dağıtmış evi. Nasıl topladım bilseniz.
Barbie, bebeğim aldı beni.
Efendim Masal.
Bebeğim aldı, marketten çıktım ya, sana bebek gönderdim.
Ya bir de bebek mi bakmalıyım şimdi?
Evet.
Masalcığım, misafirin gelmek üzere, kapı her an çalabilir. Pastalık malzeme getirdin mi?
Burnum akıyor Barbie.
Peçeteyle sil o zaman Masal, hasta mı oldun?
Hı hı.
Geçmiş olsun.
Barbie.
Efendim Masal.
Seni bebeğini için verdim. Gelebilir misin?
Masal, ben çok yoruldum. Misafirin gelene kadar dinlenebilir miyim?
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Abi geldi. Misafir geldi. Barbie misafir geldi. Gel. Geliyorum.
Aa, misafir mi geldi Masal?
Bu en güzel bir kız olsun.
Tamam. Merhaba Masal.
Merhaba.
Nasılsın?
Senin için bir tane sürpriz var.
Gerçekten mi?
Da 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 dam.
Aa, bir tane bebek mi geldi eve?
Evet.
Bebeğin ismi nedir?
Mert.
Merhaba Masal.
Merhaba.
Nasılsın?
Şimdi senin için bir sürpriz var.
Nedir o, çok merak ettim.
Babaannem için sürpriz var. Sürpriz!
Aa, bu bebek nereden çıktı? Çok tatlıymış.
Poşetten çıktı, bir de ütü var.
Puh. Gerçekten ne kadar güzel giyinmiş. Bebeğinin bir ismi var mı Masalcığım?
Var Mert.
Adı Mert mi? Memnun oldum Mert. Galiba biraz uykusu var. İstersen sen onu uyut. Ben de hemen şuradacık dinleneyim, olur mu?
Olur.
Ben burada oturuyorum. Uygun mu? Aa, bebek ağlıyor Masal.
Gaz yatağına yatıralım seni. Bak, bak burası koltuk, okey. Bak burada masada var tamam.
Burada oturabilir miyim?
O bitki ben sana koyayım ben. Zor olabilir bak. Otur. Gel, uy. Gel. Hoppa. Hoppa. Biraz su tefi doydum.
Masalcığım.
Efendim.
Masalcığım, ben çok yoruldum. Bir bardak su alabilir miyim?
Tabii ki hemen getiriyorum.
Ah, çok teşekkür ederim.
Bekle. Haber kası koymak gerekiyor.
Ah, çok teşekkür ederim Masalcığım.
Hemen kızı kayı.
Ah, teşekkür ederim Masalcığım.
Dur elini kalıydan oldu, koltuk kalırdık. Böyle izin olacak.
Ay, çok zahmet oldu. Çok teşekkür ederim. Masalcığım, ben biraz acıktım da yiyecek bir şeyler var mı?
Bu tarafa bakayım, yoksa yok.
Teşekkür ederim. Ben burada bekliyorum o zaman seni.
Tamam. Yedin dedi, ikim babamı. Yedik zamanı. Yedik zamanı. İkinci bölümde. Yedik zamanı. İkinci bölümde. Bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Sonra beni. Görüşmek üzere. Bye bye. Beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.